Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 815. Gece. Hükümdarım, Nurul Huda muhafızlarına kardeşini tutup elini ayağını bağlamalarını emretmiş. Demir zincirlerle bağlanan Menarü's Sina'yı öyle bir dövmüş ki vücudu lime lime olmuş. Sonra da saçlarından sürüyerek zindana atmış. Ardından babasına bir mektup yazıp topraklarımıza yabancı bir adam gelmiş. Kız kardeşim onunla helalinden evlendiğini iddia ediyor. Bir de iki tane oğulları olmuş. Bütün bunları ben senden de bizden de saklamış. Biz evlendiği bu yabancı adam kağıda sanmış. Bize gelip her şeyi anlatınca onun uzunca bir vakit evli kaldığını ama sonra her şeyi anlatınca kardeşimin çocuklarını da alarak onun yanından kaçtığını söyleyince haberdar olduk. Ayrılırken de adamın annesine şayet oğlun beni özler de yine bana kavuşmak isterse Ak adalarına gelsin diyerek yerini bildirmiş. Ben çocuklarını bana getirmesi için Şevahi'yi ona gönderdim. Kendisinin de sonradan gelmesini istedim. Şevahi önden çocuklarla birlikte geldi. Kardeşimin kocası olduğunu iddia eden adamı huzuruma çağırttım. Gelince hem o çocuklarını tanıdı, hem çocuklar babalarını tanıdılar. Böylece adamın gerçekten de kardeşimin kocası, çocukların babası olduğu ortaya çıktı. Ben adamın sözlerinin doğru olduğuna ve onun bir suç olmadığını anladım. Bütün suç kardeşimdeydi. Namusumuzu beş paralık eden bu rezil kadını şiddetli bir şekilde dövüp saçlarından sürüyerek zindana kapattım. Şimdi senin emrini bekliyorum. Ne emir verirsen onu yapacağım. Ama şunu unutma ki bu rezil kadın namusumuza leke sürdü. Şayet adadakiler duyacak olursa Onların gözünde de biz de onun gibi oluruz. Cevabını bekliyorum diyerek her şeyi baştan sona anlatmış. Sonra mektubu elçilere verip tez elden babasına ulaştırmalarını emretmiş. Hükümdar mektubu okuyunca öfkeden küplere binmiş. Kızı Nurul Hüda'ya bir mektup yazıp, kardeşin konusunda yapılacakları sana bırakıyorum. Onun kanını akıtmak artık bize farz oldu. Şayet istediğin gibi ise bize düşmana bile gerek yok. Hemen öldür onu demiş. Nurul Hüda babasının mektubunu alınca muhafızlarını gönderip Menar-ı Sina'yı huzuruna getirtmiş. Kızcağızı gözü yaşlı, kalbi buruk, eli ayağı demir zincirlerle bağlı, üzerinde kıldan bir elbiseyle getirip zelil bir halde çıkarmışlar ablasının huzuruna. Ne hallere düştüğünü, azizken nasıl zelil olduğunu görünce çok üzülmüş. Ağlayarak şu şiiri okumuş. Ya Rabbi, düşmanlarım yok etmeye çalıştılar beni. Asla etlerinde kurtulamayacağını söylediler. Yaptıklarında başarısız olmalarını isterim senden. Ya Rabbi, korkarım kimsenin tek zevki umut etmektir. Sonra o kadar çok ağlamış ki bayılıp yığılıvermiş bulunduğu yere. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.